Birinci soru şu. İYİ Parti ve CHP bir grupta olacak. Bu grubun adayı Ali Babacan olur mu? HDP'nin kapatılmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Konu yargıda içinde göreceğiz.
Selahattin Demirtaş tahliye olmalı mı efendim?
Seçim ikinci tura kalırsa şu an Cumhur İttifakı'nın adayının şansı yok. Düşünüyorum, evet.
Ben Sayın Erdoğan'a hiç oy vermedim.
Evet.
Hiç oy vermedim. CHP ile HDP flört ediyor diyorlar. Dışarıdan destekliyor diyorlar. HDP'nin kapatıldıktan sonra milletvekili adayları bağımsız olarak değil de
Evet. CHP içinden mi?
CHP içerisinde aday gösterilirse bundan rahatsız olur musun?
Şimdi
İstanbul Sözleşmesi için ne düşünüyorsunuz?
yanlıştı çekilmek.
Sayın Çiçek, İstanbul Sözleşmesi'nin kadını koruyucu, kadına karşı şiddeti koruyucu olduğuna inanıyor musunuz?
İnanıyorum.
Ben inanmıyorum.
Evet.
Siyonizm devreye giriyor, evangelistler devreye giriyor.
Müsaade etmeyeceksiniz. Devletsiniz.
Ama Cumhuriyetçinin içerisinde belli bir oluşum partiler var. Sayın Çiçek, Millet Partisi'nin içerisinde de kim var?
Millet.
İYİ Parti var.
Muhalifler var. Muhalif.
Muhalifler var ama şimdi üçüncü grup geliyor.
Evet.
Üçüncü grubun içerisinde Deva Partisi olacak deniyor.
Evet. Evet.
Ve Deva Partisi'nin, Saadet Partisi Deva Partisi'ni destekleyecek. Demokrat Parti Deva Partisi'ni destekleyecek.
Evet.
Hatta ve hatta İYİ Parti dahi Deva'yı o seçim süresinde eğer 6-7 bandını onu zorlarsa, bana göre zorlamayacak Deva.
Evet.
Maksimum alacakları oy potansiyeli %8'lerde, o da Saadet Partisi vesaire, öyle bir oluşumla o rüzgarda bile ya 7-8 bandını geçmez.
Destek olursa.
Peki İYİ Parti, birinci soru şu. İYİ Parti ve CHP bir grupta olacak. Şimdi bu yani şu anda da deklare ediliyor.
Evet.
Bu grubun adayı Ali Babacan olur mu?
Bu grubun adayı Ali Babacan olmaz. Çünkü grupta %25 gibi standart oy alan bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı varken işte %7, 8, 1,5, 2 olan bir partiye Cumhurbaşkanlığını vermek CHP seçmenine, üyesine anlatılacak bir konu değil.
Dolayısıyla aslında Cumhurbaşkanı seçiminde iki yöntem var. Bir, çatı adayı. İki, birinci turda her parti adayını göstersin.
Tabii.
İkinci tura seçimi kalsın.
İkinci tur adayında olabilir mi?
Evet, ikinci turda olabilir. Zaten ikinci tura
Ya ikinci turda Ali Babacan'ı destekler mi?
eğer kalırsa ikinci tura kalırsa tabii.
Eğer iyi oy alırsa. İyi oy alırsa destekler.
Tabii ikinci tura kalırsa destekler.
Yani Ali Babacan'ı destekler.
Destekler tabii. Yani şu anki Cumhurbaşkanımızın karşısında Ali Babacan olursa değişim adına evet.
Peki Sayın Çiçek, bir kritik sorun daha var. HDP'nin kapatılmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Konu yargıda, Anayasa Mahkemesi'ne güveniyoruz. Zaten bizi de Anayasa Mahkemesi'nde
Danıştay'da da İstanbul Sözleşmesi var. Onu da soracağım.
evet, ona da güveniyoruz. Yani Ankara'da hakimler olduğuna güveniyoruz. Bizi de 5 yıl sonra özgürlüğümüze kavuşturan Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararlarıdır.
Yani partizanlık yapmadan hakim ve savcılarımız adalet mekanizmasına güvenerek doğru karar verenler var.
Yapmadan 15 hakim, evet, onlar dosyaya göre karar verecek. Evet, evet. Yeter ki siyasi iktidar baskıya yönlendirmeye kalkmasın. Yargı tam bağımsız olsun, tarafsız olsun.
Bağımsız olmalı.
Dosyaya göre karar versin. Sonucunda zaten 5-6 ay içinde göreceğiz.
Selahattin Demirtaş tahliye olmalı mı efendim?
Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları uygulanmalı. Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmalı. Yargı kararları uygulanmalı. Yoksa kişilerin suçlu mu, masum mu olduğuna ben karar veremem. Yargı karar verir.
Yani kesin Selahattin Demirtaş tahliye olmalı.
Yargı karar verir. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları uygulanmalı.
Tahliye etti.
Uygulanmalı.
Kararı bu. Bu yönde.
Evet. Mahkeme kararları uygulanmalı. Yoksa hukuk devleti olamazsınız.
Evet, yani demokrasi adı altında
Yani bu olmaz yani. Anayasal ilkeler var.
bağımsız bir ülke gibi görünemez.
Bir hukuk devleti Türkiye. Hukuk da nedir? Mahkeme kararlarını uygulayan devlettir. Dolayısıyla devletin yani Anayasa Mahkemesi kararlarında, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında uygulamalıdır. Yoksa oradan çekilmelisin.
Sayın Çiçek, bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
CHP ve İYİ Parti bir çatının altındalar.
Evet. Millet İttifakı.
Ve Millet İttifakı 3. grupta belli artık kimlerin olacağı.
Evet.
Deva, Saadet bir grupta, Milli Hareket Partisi, Sayın Devlet Bahçeli ile de Sayın Cumhurbaşkanımız birlikte yürüyorlar.
Evet.
Üçlü önce birinci turda herkes liderini seçecek.
Evet. İkinci tura kim kalırsa
Zannediyorum Devlet Bey birinci turda aday göstermeyecek, Sayın Cumhurbaşkanı'nı gösterecek.
aday göstermeyecek. Adayımız dedi, evet.
Yani orada zaten elleri çok yüksek. Bana göre de 2 yıl sonra seçim olacak, bir 5 yılda Sayın Cumhurbaşkanı kazanacak.
Evet.
Ama son imza olacak. Ben öyle öngörüyorum ve yanılmıyorum bunda.
Evet, biraz farklı düşünüyorum. Yani bu kadar yıpranmadan sonra eğer muhalefetin güçlü bir aday olursa, işte Ekrem Bey gibi, Mansur Bey gibi, Muharrem Bey gibi zamanında, yani ikinci tura, yani seçim ikinci tura kalırsa şu an Cumhur İttifakı'nın adayının şansı yok.
İkinci tura kalırsa. Birinci turda alırsa %51 gibi 52 gibi kıl payı
Ben Cumhur İttifakı'nın da
ikinci turda zorlayacağını düşünüyorsunuz.
ben hiç düşünmüyorum, birincide bile blok alabilir. Bakın bu kadar net söylüyorum.
Yani, tabii muhalefetin adayının kişiliği önemli.
Birincide bile blok alabilir. Çünkü neden?
Liyakati önemli.
Şu andaki uluslararası konjonktörde yönetim çok zor.
Evet.
Pandemi vesaire ıvır zıvır, dünya artık bu tür hastalıklardan müzdarip olacak ve sıkıntılı bir süreç başladı artık dünya için.
Evet, evet.
Bu ekonomiyi ve bu uluslararası ilişkileri sağlayabilmek için, bu donanıma, bu bilgiye haiz olabilmek için bir devlet adamının en az 5 yıla ihtiyacı var. Türkiye böyle bir sürece şu an hazır değil.
Evet.
Nacizane fikrim. Ben oy vermedim.
Saygı duyarım ama farklı düşünüyorum.
Ben Sayın Erdoğan'a hiç oy vermedim.
Evet. Evet. Evet.
Hiç oy vermedim.
Evet.
Yalnızca Cumhurbaşkanlığıyla ilgili başkanlık ihtiyacı olduğunu ben bir ulusalcı olarak, ülke menfaatlerini savunan biri olarak ona oy verdim.
Evet.
Bir kere. O da Cumhurbaşkanlığıyla ilgili.
Yani, evet.
Şimdi ben şunu size sormak isterim. CHP ile HDP flört ediyor diyorlar. Dışarıdan destekliyor diyorlar. Diyorlar da diyorlar.
Diyorlar.
Onlar her kafadan bir ses çıkıyor. Ama biz biliyoruz ki çatıda İYİ Parti ve CHP birler. Deva ile de Saadet Demokrat Parti bir.
Evet.
Dışarıdan HDP'nin desteklemesine rahatsız olduğunuz oluyor mu?
Yani seçmenin oy vereceği partiden rahatsız olmak seçmene yanlış yapıyorsun demek mümkün mü? Hiçbir partinin seçmeni sabit değildir. Tapulu değildir. Yani ikinci turda HDP seçmeni, çünkü birinci turda kendi adaylarını gösteriyorlar genelde öyle. HDP seçmeni ikinci tura kalmış iki aday arasından birine yönelirse İstanbul Belediye Başkanı seçimlerinde olduğu gibi bu demokrasinin gereği bunu saygıyla karşılarız.
Ekrem İmamoğlu gibi.
Tersi antidemokratik bir söylem olur ki bu da bize yakışmaz yani.
Peki HDP'nin CHP'yi destekleyebilir. Seçmen istedi 6 milyon gibi önemli bir oyu olan bir parti.
İkinci turda. Evet, evet. Evet.
Peki HDP'nin kapatıldıktan sonra milletvekili adayları bağımsız olarak değil de
Evet. CHP içinden mi?
CHP içerisinde aday gösterilirse bundan rahatsız olur mu?
Şimdi teröre karşı olan, Türkiye'nin kurucu ilkelerine, anayasal ilkelerine saygılı olan herkes CHP'de siyaset yapabilir. Ama terör arka bahçem, terör şöyle, terör böyle.
Yani mesela Figen Yüksekdağ'ın PYD, PKK, tükürükle boğar vesaire.
MT'ler düzeni CHP'nin kabul etmez. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran parti böyle bir siyasetçiyi kendi bünyesine kabul etmemesi gerek.
Zaten bir parti genel başkanının PYD, PKK, Türk halkını tükürükle boğar demesi, bu sefer ya ardımızda demesi
Evet. Evet. Ha, evet. Yanlıştır. Etik değildir, siyasi değildir.
devlette adamın ardına geçiyor bu sefer yani.
Yani, evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Yani hesabını sor. Yargı hesabını sormalı. Her türlü suçun hesabını sormalı.
Peki. Figen Yüksekdağ'ı Selahattin Demirtaş gibi mi değerlendiriyorsunuz? Yoksa terörist söylemlerinden dolayı o tahliye edilmemeli, Selahattin Demirtaş ama ılıman politika çizdiği için, ılıman söylemler yaptığı için tahliye mi olmalı diyorsunuz?
Ya bu konuda kararı yargı vermeli. Yargının verdiği karara da saygı duymalıyız. Siyasi olarak biz ne tahliye edebiliriz, ne içeri atabiliriz.
Siz tamamen artık iyi bir siyasetçi olmuşsunuz ya.
Yok ya hukuk devletine ben gönülden inanıyorum çünkü hukuk sayesinde, evet, hukuk sayesinde ya.
Ha, çok çabuk adapte olmuşsunuz. Biz sizi apoletli olarak hani hep değerlendiriyoruz ya Dursun Bey.
Ya ben yıllarca silahlı kuvvetler içinde de halkla ilişkiler, psikolojik harekat, iletişim konularında görev yaptığım için aslında siyasete hazır girdim yani.
Siz tamamen hazır mı girdiniz?
Hazır girdim.
Peki o zaman bir soru daha.
Evet.
İstanbul Sözleşmesi için ne düşünüyorsunuz?
Yanlıştı çekilmek, girmek doğruydu. Dolayısıyla tartışılmadan, özellikle kadınlara sorulmadan verilen bu karar yanlıştır. Bir an önce dönmeliyiz. Zaten meclisin onayladığı bir yasayı, Milletler Arası Sözleşmeyi Cumhurbaşkanı kararnameyle iptal etmesi de evrensel hukuka aykırıdır.
Peki İstanbul Sözleşmesi'nin yapıldığı tarihte zaten iktidarlardı.
Evet. Aynı iktidar.
Sayın Cumhurbaşkanımız başbakanken o imzayı o attı.
Evet. O gün. Evet.
Daha sonra çekilme kararı 80 maddenin içerisinde bazı kanun boşluklarımızdan istifade edilerek orada bazı maddeler var. Çünkü bakın ben şöyle bir tespitteyim. Hani LGBT
Aileyle ilgili sıkıntılar oldu ama onu önleyici tedbirler almak, kamu spotlarla vatandaşı bilgilendirmek, bu konuda kamuoyu oluşturmak hükümetin görevi, Türk partilerin görevi.
ben
Yani onun tedbirleri alınabilir ama şu da bir gerçek. Her gün 2-3 tane kadınımız arkadaşı olan erkekler tarafından katlediliyor. Aile içi şiddet var, çocuğa şiddet var. Sosyal medyada izliyoruz. Bunların yaşandığı bir ülkede İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak intihardır yani.
peki Sayın Çiçek, İstanbul Sözleşmesi'nin kadını koruyucu, kadına karşı şiddeti koruyucu olduğuna inanıyor musun?
Yanlıştır. İnanıyorum.
Ben inanmıyorum.
Evet.
Eğer ki bir sözleşmeye, bir akite göre kadın dayak yemeyecekse bu saçmalık.
Olabilir. Saygı duyarım. Evet. Evet. O başka ama hukukta koruyacak şimdi.
Yani ama hukuk koruyacak ama biz yani yalnızca
Yani toplum da koruyacak, hukuk da koruyacak. Ona güvenemezsiniz.
uluslararası bir anlaşmaya akit yaptık diye koruyacağını düşünmüyorum.
Ya olmaz tabii, yetmez. Zihinler değişecek.
Ve Sayın Erdoğan'ın LGBT bireyleri için bundan çekildik diye öyle mantalitede yayılmasına da inanmıyorum.
Dünya görüşü değişecek. Evet.
Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız Canlı yayınlarda Bakanlar Kurulu'nda şahsımla ilgili tebrik ve onur ediyor.
Evet.
Bülent Hanım'la ilgili masasına geçip en çok masasında oturttuğu kişi Sayın Bülent Ersoy.
Evet.
Yani
Herkesin tercihlerine, herkesin yaşamına saygı duyacaksın.
Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda hem bir baba hem bir dede, inanılmaz baba şefkati olduğu kanaatindeyim ve çok humanist bir insan.
Yani evet. Evet, evet, evet. O zaman niye çekildik yani?
LGBT için değil.
Evet.
Ben size söylemek istiyorum. HDP'nin kapatılma süresinde oradaki kanun maddelerinin boşluğundan dolayı halkı infiale, halkı provokasyona sürüklenmesin, yürüyüş ve eylemlerle ilgili maddeler var. Bu maddeleri kapsayan, 80 maddenin içerisindeki kapsayan bu maddeler yarın öbür gün İstanbul Sözleşmesi'ne bağlı hükümlülük olarak bizi Avrupa İnsan Hakları ve uluslararası yargıyla ilgili karşı karşıya getirebilir. Bunun için bireysel olarak feshetti, meclis onayı almadan. Neden? Çünkü başkanlık sisteminde Bakanlar Kurulu onamadan, bir öncekine geçelim, oylama yapılmadan mecliste bir kanun, bir anlaşma fesh olamaz.
Evet.
Fakat bir başkan geçici olarak, tabii geçici olarak feshetme hakkı vardır.
Yasa kararnamenin üstündedir yani.
Bana göre HDP'nin kapatılması katileşecek ve bu sürecin içerisinde 6 milyon seçmenin bana göre maksimumu 60 bini sokağa dökülmek için oyun oynanacak. Neresinden? Pensilvanya'dan. Nereden? Kandil'den. Onu engellemek için yapmış olduğu bir şey.
Devlet güçlü, polisimiz güçlü, askerimiz güçlü.
Çok, çok.
Dolayısıyla suç işlemek için sokağa çıkan kim varsa alır, yargıya teslim eder.
Bu kadar.
Bunda özgüvenimiz sonsuz.
Kesin.
O açıdan başka yöntemlerle
Bana göre İstanbul Sözleşmesi'ndeki bu boşluktan dolayı Sayın Çiçek.
gene yok. Yani devlet suç işleyenlere müsaade etmez.
Hayır.
İster sözleşme olsun.
Ama burada biliyorsun diş mihraklar devreye giriyor, Siyonizm devreye giriyor, evangelistler devreye giriyor.
Evet. Müsaade etmeyeceksiniz. Devletsiniz.
Ama tedbiren bunun alınması lazım.
İstihbaratınız var. Yok suç.
İstihbarat örgütlerimiz zaten siz de aynı meslekte icra ettiğiniz için acayip bir dünyada ilk onda olan, tabii ilk onda olan istihbarat.
Evet. Yok, şu an çok iyi yani. Yurt dışında operasyon yapıyorlar yani. Dolayısıyla PKK'lıları, FETÖ'cüleri getiriyorlar yani. Evet.
Ya sizinle olmak çok güzel.
FETÖ'cüleri ayıkladıktan sonra evet.
Sizinle sabaha kadar konuşsam doymam, biliyor musunuz?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizi Ergenekon süresinde, estağfurullah efendim, bir okyanusun yanında bir damlayız biz.
Biz de öyle. Sizin de birikimleriniz çok iyi. Olur mu? Yani estağfurullah. Siz de takip ediyorsunuz.
Ama şu var ki sizinle sabahlara kadar konuşsam doyamam yani.
Evet, evet.
O kadar engin bilgileriniz var.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Şeref verdiniz televizyonumuza.
Bu şeref bize ait. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum Sayın Çiçek.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.